Of Simay ya.
Hiç bir şey yok.
Çok sıkıldık. Hiçbir şey.
Kızlar ne oldu? Niye böyle duruyorsunuz?
Çok sıkıldık. Hiçbir şeyimiz yok.
Çok mu sıkıldın?
Evet.
Aa, ben sizin sıkıntınızın çaresini biliyorum.
Ne?
İşte bunlar. <laughs> Baloncuk aldım size kızlar.
Ne güzel. Teşekkürler.
Aa, evet öyle üflemeli bir sürü baloncuk çıkacak ondan.
O da ne?
Olmaz tabii. Öncelikle onun köpüğünü ne yapıyoruz?
Açacağım. Açtım.
Dikkat edin dökmeden. Bakın bu tabağı içindeki o Simay çok dökmeyeceğiz anneciğim.
Yavaşça
Ver ben sana yardımcı olayım.
döktüm.
Bir dakika. Dikkat et Miraycığım, evet.
Kapatayım.
Şöyle az bir şey koyuyoruz. Simay bunun kapağını kapat anneciğim. Simay bunu kapat kızım. Aa! <laughs> İnanmıyorum, ne yaptın ya? Baloncuk doldurdun evi. Gel Simay sen de şu tarafta yap gel. Dök Miray köpüğüne dik. Aa! <laughs> Dur Miray. Simay'a da şuraya koyalım. Yap bakalım Simay. Simay köpüğün üstüne oturacaksın anneciğim bak. Hadi yapın bakayım bir üfleyin bir göreyim. Ya harika bir görüntü. Simay üfle, kuvvetli üflesene anneciğim. Batır evet.
Kuvvetli.
Evet. Olmuyor mu? Ver bakayım bana bir. Bir dakika. Niye bunda fazla olmuyor? Dur bir dakika Miray.
Az.
Senin köpüğüne bir deneyelim. Bak oldu.
Bunda niye daha çok oluyor?
Al Simay. Al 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 al. Hadi kuvvetli üfle. Daha kuvvetli anneciğim hadi. Simay'ınkiler birleşik çıkıyor. <laughs> Üzüm gibi oldu. Simay anneciğim kuvvetli böyle üf üf değil daha kuvvetli. Aa Simay. Ama sen içine çekiyorsun olmaz Simay. Bir bırak kızım. Bir bırak. Bak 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 Miray Simay'ınkiyle bir yapsana sen ona bir ver. İçine çekiyorsun bak köpüğü yutacaksın ver.
Ver ver.
Değişin bir Miray.
Al.
Hadi onunla bir yapın bakalım. Hadi. Evet batırın kızlar. Hadi. Evet bak olabilir. Aa evet hadi. Haydi kızlar.
Al bakalım.
Anneciğim onunla devam edebilir Simay.
Tamam aldım.
Al Simay.
Ay,
Tamam hadi.
Oo! Aa, Simay yapabildi sonunda. Hadi bir daha. Senin tabağına köpüğü mü az koyduk acaba suyunu? Bak nasıl güzel çıkıyor. Ne kadar güzel.
Ya çok güzel.
Hadi yapın, üstüme dökülsün benim. Hadi parti zamanı. <laughs>
Anne çok iyi.
Ya ben de yapayım Miray. Bana batır da ver. Hadi yap bakayım. Hadi ikiniz aynı anda yapın. Geç Simay'ın yanına. Simay'ı bekle.
Gel Simay.
Hadi. Hadi kızlar hadi. Bak iyicene batırın böyle üfleyin, benim üstüme gelsin hepsi, tamam mı? Beni eğlendirin kızlar. Bekle ablanı da bekle, aynı anda bekle. 1, 2, 3 hadi kuvvetli. Haydi. <laughs>
Hadi baba.
Ama kızlar suya iyi batırsanıza. Bir dakika dur Simay. Dur. Ablanınkine bir batır sen de.
Anne herhalde onun köpüğü az.
Dur bakalım bekliyorum. Hadi 1, 2, 3 evet. Hadi Simay.
Oo, üzüm gibi çıktı.
<laughs> Bir de ay ezdiler. Ya anneciğim tamam sen de yaparsın. Ne var yani? Evet bak içine doğru çekme. Hızlıca üfle. Üf yap bir anda. Bak Miray sen biliyorsun bu işi. <laughs> Hadi. Evet iyi bak içine batır döndürerek böyle. Bak versene sen onu bana bir ver. Çekil Simay.
Simay kendininkine batır.
Çekil. Tamam fark etmez. Şu kapların suyunu Miray şunu al bir. Şunu tut bir. Dur Simay şunları bir birleştirelim sularımızı bakalım. Bunda su kalmamış ki. Bir dakika su ekleyelim. Bak şimdi daha çok çıkacak. Bekleyin ama üflemeyin. Tut sen bunu. Simay seninkini de batır. Dur üfleme. Tut. Bekleyin. Bekleyin. Ay bana bak Simay aynı anda. 1, 2, 3. Hadi kızlar. Evet. <laughs> Oo, bitmiyor. Bitmek bilmiyor. Hadi hadi devam devam. Hadi bir daha batırın kızlar. Bitti bitti hadi. Bir daha batırıyoruz.
Siyah ben. Siyah ben.
Hadi dur. Üfle. <laughs> Ya ben çok sevdim bunu. Diğer baloncuktan daha güzel değil mi?
Evet.
Aynı anda bir sürü köpük çıkarıyor. Bir sürü deliği olduğu için. Ay Simay'ınkine bak. <laughs> Oo, patlatayım ben de bunları. Hadi Simay. Kuvvetli Simay. Aferin kızıma.
Oo!
Ya çok güzel şunlar.
Evet, biz bu oyunu çok sevdik arkadaşlar. Siz de sevdiyseniz, beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz oyunumuza devam ediyoruz kızlar. Hoşça kalın yapın.
Hoşçakalın.